Merhaba sevgili anne adayları. Ben operatör doktor Nazmiye Şentürk, kadın hastalıkları ve doğum uzmanı. Bursa Hayat Hastanesi'nden size seslenmek istiyorum. Bugünkü videomda genetik tarama testlerinden üçlü ve dörtlü tarama testinden bahsetmek istiyorum. Üçlü dörtlü tarama testi on gebeliğin on altıncı ile on dokuzuncu haftalar arasında yapılmaktadır. Ve üçlü tarama testinde üç tane hormona bakılmaktadır. Dörtlü tarama testine ise dört tane hormona bakılmaktadır. Bu iki üçlü ve dörtlü tarama testini ikili testinden farklı olarak nöral tüp defekti dediğimiz rahatsızlığı da taramaktadır. Üç tane genetik hastalık vardır taranan bu kana genetik tarama testlerinde. Trizomi yirmi bir, Down sendromu, trizomi on sekiz, Edwards sendromu, bir de trizomi on üç, Patau sendromu. Bu üç tane genetik hastalığı ve e, nöral tüp defektini bu iki test ile taramaktayız. on altıncı ile on sekizinci haftada peki hangi testi seçeceğiz? Üçlü mü, dörtlü mü? Ona karar vereceğiz. Bunu da bu testleri saptama olasılıklarına bakarak, saptama oranlarına bakarak karar verebiliriz. Üçlü tarama testi saptama oranı yüzde yetmişlerdedir. Dörtlü tarama testi ise yüzde seksenlerdedir. Dolayısıyla ikisinin arasında seçecek olursak dörtlü testi tabii ki seçmemiz lazım. Saptama oranı daha yüksek çünkü. Onun dışında şunu unutmamak gerekiyor. Bu üçlü ve dörtlü tarama testler bir tarama testidir. Dolayısıyla bize bir olası kere hesaplar, tanı koydurucu testler değildir. Eğer olasılık yüksek çıkarsa, yani risk yüksek çıkarsa o zaman ileri tanı testi dediğimiz testler koryon vilüs biyopsisi, amniyosentez ve kordosentez yapılabilmektedir. Sonuç olarak sevgili anne adayları, bu testleri yaptırırken doktorunuzla iletişime geçerek yorumlarken kendi başınıza onları yorumlamayın. Yanlış yorumlara sebep olmaktadır çünkü. Bu konuyla ilgili daha detaylı bilgiler için bize başvurabilirsiniz. Sağlıklı günler, sağlıklı gebelikler ve sağlıklı doğumlar dilerim.